Älskar dig för alltid. Älskar dig om vintern.
Herkese selam dostlar. Bugün burada tatil arkadaşlar. Bugün buranın bayramı. Bunlarda hep bayram bitmiyor ama bir tek ne var? Temmuz'da o izin ve bayram diye bir şey yok artık. Temmuz'da tamamen duruyor. Bugün burada bir ormana geldik. Böyle aktiviteler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Alo. <laughs> Mangal yapıyoruz.
Onlar da oturamayacaklar. Burası çok Aşağıya ne olacak demek ki? Bile vursaydık daha iyiydi. Bile. Nasıl oturamayacaklar buraya? Baksana. Bile buraydık daha iyiydi.
Dostlar, aktivite bitmiyor burada. Şimdi şöyle bir şey size aktarayım arkadaşlar. Şimdi burada bütün sosyal medyalarda, televizyonlarda, gazetelerde, reklam şeylerinde, öğelerinde kene var diye uyarılar var dostlarım. Bu bölgede. Yani şu an kenelerin çıktığı zaman şöyle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ha, burada Burada şöyle bir şey var dostlar. Almanya'da yılan var ama iki çeşit yılan var. Bir kör yılan, bir de bildiğimiz yılanlardan. Bunların ikisi de zehirsiz. Ama kene olayı çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ha. Aktiviteler bitmiyor ya. Çocuklar eğlencesi, büyükler için eğlence. Her şey, her yerde her şey var yani burada. Ha. Burada kemerler falan bağlanıyor. Onların başında eğitmen var. Eğitmen söylüyor ne yapmalar gerekiyordu. Hallediyorlar. Şimdi burada öyle bir olanak yapmışlar. Hem bu aktiviteler yapıyorsun burada. Hem de mangal yeri var. Tabii biz de bunu fırsat bilerek mangalımızı da yaptık. Yeşillik güzel. Bak burada adamlar çıkıyor. Burada yürüyorlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi dostlar. Şöyle. İnsanlar hep bak ağaçlarda orada aktivite yapıyorlar. Hayret, ilk defa. Türkler de var orada çıkmışlar. Zaten
Orada.
oraya gitmiş oturma.
Ama manyağa bak, oraya mı gitti? Buraya bizi az mı geldi? Bunlar da var mı diye ben? Yerine boşaltsak mı yoksa?